Merhabalar, umarım ve inşallah iyisinizdir. Bir soru soracağım izninizle. Stefan Zweig'ı nasıl bilirsiniz? İyi biri midir, kötü biri midir, akıllı mıdır, zeki midir, deli midir, yalancı mıdır, fakir midir, zengin midir, çok mu melon- melankoliktir, ee, çok mu her şeyi kafaya takmıştır, takıntılı mıdır, yetenekli midir, değil midir? Bunların cevabını almak için elbette elimizde birçok Stefan Zweig kitabı var. Ve tabii ki Stefan Zweig dediğimiz kişi muhterem, e, önce biyografilerle meşhur olmuş biridir. Yazdığı biyografilerle çok meşhur olmuştur. O biyografilerden bir iki tanesini yanımda numunelik göstereceğim. Ondan sonra yavaş yavaş neden buradayız, neden böyle konuşuyoruz o konuya değineceğim. Eğer Stefan Zweig'i tanımak istiyorsak tabii ki önce eserlerine bakacağız. Mesela bakın elimizde Stefan Zweig'ın deve dişi gibi bir kitabı var. Üç Büyük Usta, Balzac, Dickens, Dostoyevski. Ben bu kitaptan biraz bahsetmiştim önceden. Ee, yok yok bu videoda onlardan bahsetmeyeceğim. Başka bir meselemiz var. Bu kitap alanında yazılmış en güzel kitaplardan biridir. Üç farklı makalenin veya üç farklı denemenin birleşmesinden oluşmuş bir kitaptır. Bunu okuduğumuzda Stefan Zweig'ın mühim insanlar hakkında, iyi yazarlar hakkında neler söylediğini öğrenebiliyoruz. Bir biyografisini daha göstereceğim. Erasmus çok tartışmalı bir Avrupalı düşünür, bir eleştirmen. Rotterdam'lı Erasmus kitabında Stefan Zweig okuduğunuzda bu tartışmalı adamın hayatına ışık tutulduğunu görürüz. İleride bir gün bundan da bahsedeceğim. Şimdi Stefan Zweig'ın çok fazla biyografisi var. Napolyon Bonaparte'dan Jules Caesar'a kadar birçok kişiden bahsetmiş, birçok kişinin biyografisini yazmış ve Stefan Zweig neden bu kadar çok biyografi yazmış? Birazdan bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Asıl meseleye geldiğimizde. Ya diyorsunuz asıl meseleye bir gelsene ama durun birkaç şey daha göstereceğim. Bir de Stefan Zweig bir novella ustasıdır. Bir kısa roman, uzun hikaye ustasıdır. İşte elimizde Korku, işte elimizde Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu ve Amok Koşucusu var. Diğer kitapları da bir yerlerde duruyordur. Satrançı gösterecektim. Zaten bildiğimiz satrançı. Ancak bu üç kitabın ikisi çok manidar burada olmaları. Amok Koşucusu favori kitabım değildir. Onu da kenara koyuyorum. Şimdi en beğenmediğim, en amatörce bulduğum Stefan Zweig kitabı olarak bunu yazıyorum. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Hiç beğenmedim. Çok amatör geldi bana. Hiç üzerine uğraşılmamış, çalışılmamış bir kitap. Bundan konuşmuştum önceden.
Yani yazmış işte bir şeyler. Ama bu kitap bence Stefan Zweig'ın yazdığı novellaların en iyisi. Satranç kadar iyi. Bana sorarsanız satrançtan da iyi. Satrancı çok severim ama korku, yani e, aldatmayı dahi beceremeyen aptal korkak bir kadının psikolojisini anlatır. Tuhaf, beceriksizler, korkaklar hiçbir halt yemiyor. Onun üzerine bir kitap. Korku bence Stefan Zweig'ın amaçladığı bir kişiye odaklanıp onun psikolojisini anlatma hususunda yazdığı en iyi kitabı. Evet, Stefan Zweig'ı nasıl biliriz? Stefan Zweig güzel novellalar yazar. Stefan Zweig çok güzel biyografiler yazar. Peki biz böyle yazdığı novellalardan, biyografilerden Stefan Zweig'ı tanıdık diyelim. Ama Stefan Zweig'ı tanımak için, hatta Stefan Zweig'ı anlamak için, hatta Stefan Zweig'ın zamanını anlamak için başka bir yere başvurabilir miyiz? Ben şimdi Stefan Zweig'ın en değerli kitabına geçiyorum. Ve Stefan Zweig'ı nasıl biliriz? Orada yazıyor. Stefan Zweig'ın yazdığı, işte Can Yayınlarından çıkan bu kitap, ben bu baskıya sahibim. Dünün Dünyası. Stefan Zweig altmışlı yaşlarının başına geldiğinde, ki intiharına artık ramak kaldığı zamanlarda, Stefan Zweig kendi çocukluğunu, gençliğini ve olgunluk yıllarını anlatıyor. İşte o yüzden bence bu Stefan Zweig'ın yazdığı en değerli kitap. Bir daha göstereyim. İşte bu kitap Dünün Dünyası. Stefan Zweig'ın yazdığı, e, kalem aldığı bana kalırsa en değerli kitap. Stefan Zweig bin sekiz yüz seksenlerden başlayarak bin sekiz yüz doksanlar, bin dokuz yüzler, bin dokuz yüz onlara kadar çok güzel bir şehir olan Viyana'yı anlatır. Stefan Zweig Avrupa gezintilerini anlatır. Stefan Zweig Birinci Dünya Savaşı'nı anlatır. Stefan Zweig Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki Avusturya'daki inanılmaz savaş sonrası yıkımı anlatır. Ardından Hitler anlatır. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatır. Anlatır, anlatır. Ve Stefan Zweig'ın nasıl biri olduğunu, iyi biri miymiş bu Stefan Zweig, kötü biri miymiş, mütevazıymış, kibirli miymiş, şöhret budalası mıymış? Kitabın başından sonuna kadar yazdığı tüm cümlelerden anlayabilirsiniz.
Şimdi bana diyeceksiniz ki sen anladın mı? Bize bazı şeyler, örnekler verebilir misin? Şimdi yavaşçıktan, hemencikten e, Stefan Zweig'ın Dünün Dünyası'nın içinden biraz spoiler, az spoiler, çok spoiler vererek kendi sorularımı cevaplayacağım. Stefan Zweig iyi biri mi? Stefan Zweig iyi biri. Çünkü Stefan Zweig hakikaten merak ediyor, öğrenmek istiyor. Anlattığı kadarıyla anlıyoruz. Hayatı boyunca hiçbir zaman hiç kimse hakkında kötü konuşmamaya dikkat ediyor. İyi şeyler düşünmeye çalışıyor ama Stefan Zweig kötülerin kötü olduğunda farkında. Aptal bir adam değil. Stefan Zweig iyi ama öyle çok naif bir adam değil. Mesela Stefan Zweig'ın arkadaş olduğu, yani kanka olduğu Rainer Maria Rilke, Rilke ünlü Alman şair, naif bir adam. Onu anlatırken ki izlenimleri gerçekten çok özel. Rilke'nin ne kadar naif, ne kadar kırılgan olduğunu anlatıyor uzun uzadıya. Çok zeki ve çok kırılgan. Stefan Zweig de kırılgan ama şey kadar, e, Rilke kadar naif biri değil. Stefan Zweig çok mütevazi biri. E, kitapları yayınlandığında utanıyor, sıkılıyor, insanlarla iletişim kurarken çekiniyor. Ünlü olduğunda bile insanlarla konuşurken çok çekiniyor. Stefan Zweig edebiyatı çok seviyor. Stefan Zweig kendi döneminin e, gençleriyle birlikte hayatta en çok edebiyata bağlı hissediyor kendini. Şiire, romana, hikayeye ve düz yazının güzelliğine inanıyor. Stefan Zweig'le ilgili başka bir şey daha söyleyelim. Stefan okulu hiç sevmiyor. Ne ilkokul, ortaokul yılları, ne lise yılları hiçbirini sevmiyor. Üniversiteyi de sevmiyor. Hatta üniversitede ufak tefek hileler de yapmış. Böyle fazla üniversiteye gitmeden yalancıktan bir diplomayı da kapmış. Ancak yıllar sonra okuduğu liseden, hani Stefan Zweig ünlü olduktan sonra işte ünlü bir öğrencimiz diye konuşmaya çağrıldığında gitmiyor ve bunu da şöyle anlatıyor. Gitsem kötü şeyler söyleyecektim. O yüzden gitmedim diyor. Stefan Zweig böyle de açık sözlü biri. Okulu sevmiyor ama şöyle bir mantığı yok. Bir lanetle anmıyor okulu. Sıkıldığını söylüyor. Öğretmenleri hakkında da kötü konuşmuyor ama onların da sıkıcı olduğundan emin. Hepsinin devletin görevlileri olduğunu, birer devlet memuru olduğunu, onlarda da fazla bir şey beklemediğini açık açık söylüyor. Stefan Zweig iyi biridir. Stefan Zweig mütevazi biridir. Stefan Zweig çok iyi okur. Yani yazdığı onlarca biyografi, yazdığı onlarca novella, şiir kitapları vesaire. Stefan Zweig okuduğundan herhalde hepiniz eminsinizdir yani. Hepimiz eminiz değil mi? Stefan okuyor yani belli. Hatta öyle bir okumadır ki bu.
E, Paul Valéry, ünlü Fransız şair Paul Valéry ile tanıştığında ona şöyle söylemiştir. Ben lisede, üniversitedeyken sizin şiirlerinizi okudum demiştir. Paul Valéry de, yani Türkçeleştirelim, atma Recep, din kardeşiyiz demiştir. Sen beni nasıl okuyacaksın? Sen lisedeyken, üniversitedeyken benim şiirlerim daha kitap olarak yayınlanmamıştı demiştir. Ama Stefan Zweig yalan söylemiyor. Stefan Zweig der ki, sizin dergileriniz, e, şiirlerinizi yayınlayan bir dergi vardı Fransa'da. O Fransızca dergi Almanya'ya gelirdi, Viyana'ya gelirdi. Ve ben o dergiyi takip ederdim. Sizin şiirlerinizi de orada okurdum. Paul Valéry dergiyi biliyor. Paul Valéry o derginin otuz kırk yıl önce yayınlandığını da biliyor. Paul Valéry şaşırıp kalıyor. Diyor ki, yahu üstad, o dediğin dergiyi Fransa'da bile doğru düzgün okuyan yoktu, bilen yoktu. O dergi ne zaman Viyana'ya geldi? Sen ne zaman okudun arkadaş diyor. Böyle bir entelektüelden de bahsediyoruz, haberiniz olsun. Stefan Zweig iyi bir Fransızca biliyor zaten. İngilizcesini şöyle söylüyor. İyi okurum, iyi anlarım ama öyle akıcı falan konuşamam. Öyle bir şey hiç olmadı diyor hayatımda. Hiç akıcı İngilizce konuşamadım ama Fransızcasının iyi olduğu ortada. Şimdi Stefan Zweig niye biyografi yazıyor? Sorularımızdan biri de buydu. İşte bu cici kitapta, dört yüz elli sayfa falan bu kitap. Onu da öğreniyoruz. Stefan Zweig diyor ki, hayatım boyunca büyük adamlara hayrandım. Dahilere hayrandım. Rilke'ye hayrandım. Onunla tanışınca çok şaşırmış, çok mutlu olmuştum. Ee, ünlü heykeltıraş Rodin. Özellikle onunla olan hikayeleri çok ilginç. Rodin'in öyle bir e, işçiliğe kaptırdığını kendini, yaptığı işe kaptırdığını ve etrafını hep unuttuğunu fark ediyor. Ve diyor ki, işte diyor büyük adamların, dahilerin, şairlerin, yazarların, e, işte mucitlerin, heykeltıraşların, ressamların ana hikayesi bu. Öyle bir odaklanıyorlar ki, öyle bir tutkuyla bağlanıyorlar ki ben de bu tutkunun peşinden koştum. Bu tutkunun nasıl bir şey olduğunu öğrenmeye çalıştım. Yani Stefan Zweig'ın yazdığı biyografilerin e, altında onun e, büyük adamlar dediği kişilere olan büyük merakı ve buna duyduğu büyük hayranlık var. Zaten siz okurken şunu hissediyorsunuz. Stefan Zweig, Balzac'ı da, Dostoyevski'yi de, Sezar'ı da, Napolyon Bonaparte'ı da, Erasmus'ta yazarken büyük bir hevesle yazıyor. Öğrenmeye çalışan, devamlı kendini açan bir hevesle, büyük bir merakla yazıyor, merakla, hevesle yazıyor. Onu fark ediyorsunuz. Ve Stefan Zweig insan denilen varlığı merak ediyor. İşte onun minik minik novellalarını düşünün. Ya işte gösterdim az önce. Ama koşucusundan korkuya, satranca, Yakıcı Sır falan filan birçok kitabına hep aynı şeyi görüyorsunuz. İnsana odaklanan, bir yere odaklanan. Herhalde o büyük adamlar dedi, adamlardan bunu öğrenmiş. Odaklanman gerekir. Sevmek odaklanmaktır diyordu Jose Ortega Gasset, ünlü İspanyol filozof. Stefan Zweig da yaptığı işe çok iyi odaklanmış. Ve Stefan Zweig neden çok büyük bir hayal kırıklığına uğradığını anlatıyor. Stefan Zweig niye intihar etti? Onun cevabını da bu kitapta görüyorsunuz. Tabii ben intihar, şundan dolayı intihar ettim falan demiyor. Stefan Zweig, Zweig neden yıkılmış onu anlıyorsunuz. Neden yıkılmış? Diyor ki biz geleceğe, ilerlemeye, hümanizme, insanlığa, insanlığın ilerleyişine, aydınlamaya inanan bir topluluktuk. Bizim dedelerimiz, babalarımız da buna inanmıştı. bin sekiz yüz seksenlerin, doksanların, dokuz yüzlerin, dokuz yüz onların Viyana'sında insanlar buna inanmıştı. İnsanlığın ilerleyeceğine, aydınlanacağına inanmıştı. Ama savaşlar geldi, hepimizi mahvetti. İşte Stefan Zweig'ın o yaşadığı büyük hayal kırıklığı nedeni bu. Biz çok güzel bir şeye sahiptik. Büyük bir kültürün parçasıydık ki kendini bal gibi, buz gibi, boru gibi e, bir Avusturyalı sayıyor. Yahudi kimliğinin ötesinde bir Avusturyalı sayıyor. Memleketi Avusturya, oranın insanı, oralı. Bundan hiçbir şüphesi yok. Memleketi Avusturya'ya çok bağlı. Viyana'yı çok seviyor. Ölüyor, bitiyor Viyana için. Yani onun anlattığı Viyana'ya da ölür, bitinir. Yani böyle şeyler vardır ya hani. E, nerede doğmak isterdin? Hangi dönemde, hangi yıllarda nerede yaşamak isterdin diye. Eğer normal bir hayatım olacaksa, Stefan Zweig'ın anlattığı bir hayatım olacaksa, bin sekiz yüz seksenlerin, doksanların, dokuz yüzlerin Viyana'sında olmayı çok isterdim. Bir de bin dokuz yüz otuzların, kırkların, ellilerin Üsküdar'ında olmayı çok isterdim. Çünkü ikisi de bir şekilde bir medeniyet inşasının temsilidir, güzelliğidir. Ve Stefan Zweig bir medeniyet yıkıldı, bir kültür yıkıldı ve bunu insanlar kendi kendine yaptı. Yani Stefan Zweig diyor ki Avrupa intihar etti. Stefan Zweig de ondan intihar etti. Hatta o Avrupa'nın intiharını anlatan en güzel filmlerden biri. Kendine has muzip üslubuyla Büyük Budapeşte Oteli'nde bir yerlerde Stefan Zweig'ın sözlerini falan da görürsünüz. Stefan Zweig mütevazi, Stefan Zweig iyi, Stefan Zweig geçmişini çok özlüyor. Ama şöyle ah bizim zamanımızdaki bayramlar diye başlayan o e, biraz unutkanlık, biraz aptallıktan kaynaklanan bir duygusallık değil.
Hakikaten neyi kaybettiğinin farkında olan zeki bir insanın, kültürlü, çok kültürlü bir insanın, çok görgülü bir insanın ahlanması vahlanması ve elinden hiçbir şey gelmiyor. Dünün Dünyası bana kalırsa Stefan Zweig'ın en değerli kitabı. Bir eleştiride bulunayım ama bence bu kitabı biraz daha sıcak bir üslupla, biraz böyle bilgi verme e, babından yazmış, biraz daha sıcak bir üslupla ve hatta biraz daha ayrıntılı yazmalıydı. İlerleyen bir zamanda bu kitabın içinden bir bölümü özellikle konuşacağım. Stefan Zweig enflasyonu anlatıyor. Nasıl anlatıyor? O şaşırtıcı, dehşet verici ayrıntıları anlatmaya çalışacağım. İşte böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu kitap bazılarınızın listesine girmiştir. En azından bazılarımızın da haber oldu. İyi oldu. Desteklerinizi beklerim. Yeniden görüşelim. Selamlar, saygılar. En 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 yakın zamanda buluşmak dileğiyle diyelim. Stefan Zweig iyi bir adamdır. Dünün Dünyası da en değerli kitabı. Görüşürüz.